Arkadaşlar selamlar. Otoperest kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle RKS'nin Freccia veya diğer bir kullanıcıların söyleyişiyle Freccia modelini inceleyeceğiz. Modelini inceleyeceğiz. 150 cc'lik sıvı soğutmalı 16.43 beygir ve 14.6 torka sahip bu motor bize 6500 devirde bu tork değerini sağlıyor. LED gündüz farlarıyla beraber geliyor. Yine LED farlar. Ön ve arka ABS diskle birlikte bize geliyor. Gayet büyük dijital bir kadranımız var. 9.3 litrelik bir yakıt tankımız var. Ortalama kullanıcıya göre de yaklaşık 250-300 kilometre civarında bir sürüş menzili sağlıyor. Ağırlık olarak da 155 kilo bir motorun ağırlığı var. Şimdi bir motorun şöyle bir oturuş pozisyonu sizlere göstereyim. Ben boyum 1.82. Motorda şöyle oturduğum zaman benim altımda motor bu şekilde duruyor. Şöyle durduğumda ayaklarınızı isterseniz bu yan tarafa, isterseniz de buraya koyabiliyorsunuz. Şu yan taraf birazcık ayak koymak için küçük kalmış. Biraz daha büyük olsa daha güzel olabilirdi. Oturuş pozisyonu olarak gayet güzel dik duruyor diyebilirim. Şöyle orta sehpadan da bir indirelim. Orta sehpadan indirdiğimizde de benim dediğim gibi boyum 1.82, ayağım rahatlıkla yere değebiliyor. Yani bu 1.70 ve üstü kullanıcılar için gayet rahat bir sürüş sağlayabilir diyebilirim. Evet. Tekrar kaldır. Oğlum baksana sevgi pamuk gibi atıyor. Şimdi motorun yavaşça çevresinde bir dolanalım. Ön tarafından devam edelim. Gelsene. Hadi. <laughs> Şimdi ön taraftan devam edelim. Şurada güzel şöyle şu şekilde gündüz farlarımız yer alıyor. Kontağı açtığınız zaman bunlar direkt yanıyor. Motoru çalıştırdığınızda da burada kısa farlarımız yer alıyor. Kısa farların hemen yanında çok güzel yine mercekli uzun farlarımız da yer alıyor. Harici olarak bu birçok motorda olmayan bunlarda olan viraj aydınlatması da mevcut. Yap. Kapat. Bir daha ya. Tamam. Yak. Tamam, kapat. Aydınlatması da mevcut. Sinyal verdiğiniz yöne doğru, örnek veriyorum, sağ sinyal verdiğinizde bu tarafta sağa doğru ışık yanıyor ve sağ tarafını biraz daha aydınlatıyor. Güzel ince bir detay. Bu motorda farklı bazı özellikler var. Gerçekten incelemesi çok zevkli. Birazdan size onlardan bahsedeceğim. Şurada ön tarafta bir ayarlı camımız var. Bu şekilde ayarlaması sadece yani cam böyle ve böyle oluyor. Yani yukarı aşağı olmuyor. Bu biraz daha böyle yatırdığınızda hem görünüş olarak daha spor görünüş sağlıyor size.
Üzerindeki cam orijinal cam değil, GP Composite'in tur camı, 45 santimlik bir cam. Ayrıca buraya isterseniz reflektörü de takabiliyorsunuz. Bu şekilde rüzgar falan bayağı kesiyor. Göğsünüze veya işte kafanıza kesinlikle hiçbir şekilde rüzgar gelmiyor. O açıdan çok güzel diyebilirim. Böyle aşağıdan devam edelim.
Ön tarafta 170, 80, 14.
Ön tarafta 110, 80, 14 ebatında jant ve lastiğimiz geliyor. ABS yine ön tarafta. Ay belanızı sikeyim.
Bir bitmediniz amına koyayım.
Ön tarafta 110, 80, 14 ebatında jant ve lastiğimiz geliyor. Ön tarafta yine ABS'miz mevcut. Burada da amortisör körüklerimiz mevcut. Bu motor birazcık daha böyle ADV tarzı olduğu için hani tozlu, işte biraz daha bozuk yollarda kullanabilmeniz için imkan sağlanmış. O yüzden burada amortisörlere işte toz, pislik vesaire girmesin diye böyle güzel bir detay yapılmış. Burası o yüzden gayet güzel diyebilirim. Şurada da işte VADV diye bir yazımız mevcut. Bu motor yurt dışında Dayang VADV olarak satışa sunuluyor. Türkiye'de de RKS adı altında bizlere geliyor. Yan taraftan devam ettiğimizde şurada Freccia veya Freccia artık nasıl isimlendirirseniz burada ona ait bir yazımız mevcut. Burada yan basaklar, şurada yine ayak basamağımız mevcut. Burada yan sehpamız ve arka sehpamız mevcut. Arka sehpa gayet yumuşak. Yani pamuk gibi, şöyle göstereyim. İndirip, Şöyle bastığınızda çok rahat bir şekilde kalkıyor. Gerçekten güzel. Şurada yine RKS'nin kendi yazısı mevcut. Arka tarafta çanta demiri ve kendi orijinal olarak geliyor. Arka taraftaki çanta da sonradan takıldı. İçerisinde tam bir kask alabiliyor. Arka taraftan devam ettiğimizde de burada rezervuarlı bir çift amortisörümüz mevcut. Arka amortisör boyu bayağı uzun. Gerçekten yumuşak bir süspansiyonu var. Yolda da zaten bundan bahsedeceğim size ama kullandığım birçok motora göre gerçekten keyifli, yumuşak bir süspansiyon var diyebilirim. Şurada arka çamurluğumuz mevcut. Burada da işte plakalığımız ve arka stopumuz mevcut. Arka taraftan farın tasarımına baktığınızda böyle sanki bir kanatmış gibi, hani meleğin kanatları gibi çok güzel bir V tarzında bir tasarım var. Arka farın tasarımını ben gerçekten çok beğeniyorum. Hoş bir tasarım var. Bu taraftan devam ettiğimizde de şurada güzel şık bir egzoz korumalımız mevcut. Euro 5 motor standartlarına sahip olduğu için egzozumuz birazcık büyük. Yine şurada ayak basamaklarımız var arka artçı için. Bu da yan tarafa tasarımı falan burada yandan baktığınızda güzel duruyor. Hemen şurada da bir radyatörümüz var. Şurada bir benzin depo kapağımız var. Bu şekilde açılıyor. Depo kapağımızı açtığımızda burada depo kapağınızı koyabilmeniz için yer yapılmış. Bu da bence güzel bir detay diyebilirim. Şöyle depo kapağımızı tekrar kapatalım.
Diğer güzel özelliklerinden bir tanesi de selenizi anahtar üzerinden sadece açış yapabiliyorsunuz. Şöyle basılı tuttuğunuzda gördüğünüz gibi sele açılıyor. Selede yakından baktığımızda buraya yarım bu miğfer şeklinde kasklar var. Anca ondan sığıyor. Hani sele altı maalesef yetersiz. Bir tık daha büyük olsa güzel olabilirmiş. Seleden bahsetmişken gayet etli, yumuşak bir selesi var. Oturduğunuzda size rahat hissettiriyor. Arka artçı için de aynı şekilde. Artçı da gayet rahat bir şekilde oturabiliyor. Kontak pozisyonlarından bahsetmek istiyorum sizlere. Anahtar cebimizdeyken bir kere bastığımızda düğme açılıyor. Bastırıp sağa çevirdiğimizde direksiyonumuz kilitleniyor. Şu şekilde. Yine basalım. Şu orta konumdayken zaten normalde boşta duruyor. Şuradaki bir tık sola çevirdiğinizde bizim kontağımız açılıyor. Bu şekilde ekranımız açılıyor. Şöyle tekrar ekran açılışını göstereyim. Ekran açılışımız bu şekilde. Bir tık sola çevirip bastırdığınızda da depo kapağımız açılıyor. Burada bir adet USB çıkışımız mevcut. Yeri güzel konumlandırılmış. Buraya veya buraya telefon tutacağı koyduğunuzda telefonunuzu şarj etmeniz için gayet güzel bir şekilde. Gidonun sağ tarafından devam ettiğimizde şurada bir ateşleme kesicimiz, hemen ön tarafında böyle dörtlümüz çalışıyor. Bir diğer güzel özelliğinden bir tanesi de duyduğunuz gibi sinyal veya dörtlüyü açtığınızda bu şekilde sesli bir uyarı sağlıyor size. Bu birçok yine motorda ben görmedim. Scooterların birçoğunda görmedim. Bence güzel bir özellik bu da. Şurada marş butonumuz ve ayarlı fren magnetlerimiz mevcut. Frenler de gayet güzel, başarılı bir şekilde çalışıyor diyebilirim. Aynalarımız da bu şekilde. Bizim burada GP'nin yine ayna uzatma modülü var, parçası var. O da size böyle yolda, uzun yolda falan gayet güzel bir şekilde görüş açısı sağlıyor diyebilirim. Sol taraftaki gidondan devam ettiğimizde de hemen burada sinyal butonumuz, altında kornamız. Kornamız da gayet başarılı diyebilirim. Üstte de uzun kısa far ayarı tuşumuz ve önünde de selektör tuşumuz yer alıyor. Selektör de gayet başarılı bir şekilde, şimşek etkili diyebiliriz. Gayet güzel bir şekilde size aydınlatma sağlıyor. Arka frenimizde magnet ayarı mevcut. Harici olarak bir de arka tarafta el freni ayarı var. Bu da yine birçok scooterda yer almıyor. Bunda konulmuş. Bu da güzel bir detay diyebilirim. Gidonun ortasından da devam ettiğimizde de şöyle güzel bir gidonumuz yer alıyor. Burada da RKS kendi amblemini koymuş. Böyle buradan baktığımızda motorun gidonu falan gayet hoş duruyor. Güzel geliyor diyebilirim. Diğer küçük bir detay daha. Şurada bir cebimiz var. Şu şekilde cebimi açtığımızda birçok motorda yer almayan güzel detaylardan bir tanesi. Şurada bir adet şu şekilde çakmağımız var. Ben bunu birçok motorda görmedim açıkçası. Bence güzel bir detay. Harici olarak Burada iki adet tuşumuz yer alıyor. Üstteki kırmızı tuşumuz motorun elektriğini kesiyor. Bu kırmızı tuşu aktif ettiğinizde motoru hiçbir şekilde çalıştıramıyorsunuz. Alttaki sarı tuşumuzda bu yan sehpa, yani yan ayaklığımız var. Bu yan ayaklıkta hani motoru siz açtığınız zaman motoru stop ediyor. Bu tuşu devre dışı bıraktığınızda da veya işte devreye aldığınızda yan ayaklıktaki motor çalışırken stop etmesini iptal edebiliyorsunuz. Yani yan ayaklıkta çalışmaya motor devam edebiliyor. Burayı da cep olarak düşündüğünüzde yani küçük belki ruhsat vesaire veya küçük şeylerinizi koyabilirsiniz. Şimdi motorumuzu çalıştırıp bir sesini duyalım. Kontağımızı açtık. Çalıştırdığımızda bu şekilde elektrikli marşımız mevcut. Çalıştırdığımızda bu şekilde elektrikli marşımız mevcut. Motorumuzun sesi de bu şekilde. Kadranımızdan da bahsetmek gerekirse üstte saatimiz yer alıyor. Sağ üst köşede dış ortam sıcaklığımız, şurada far bilgisi yer alıyor. En üstte devir saatimiz, sol tarafta yakıt seviyemiz. Burada bizim gittiğimiz hızımız yer alıyor. Burada da motorun sıcaklığı görebilirsiniz. Altta da trip bilgilerimiz yer alıyor. Motorumuz şu an 4300 kilometrede. Bu taraftaki tuşla bu trip bilgilerini değiştirebiliyorsunuz. Set tuşuyla da ekrandaki ayarlamaları vesaire bunları yapabiliyorsunuz. Şimdi motorumuzun bütün detaylarından burada bahsetmiştik. Bir de yol testine geçelim. İşte performansından, yakıtından, servisinden vesaire diğer özelliklerinden bahsedip videomuzu bu şekilde sonlandıralım. Şimdi eldivenimizi de takalım. Motor kullanırken hiçbir şekilde ekipmansız çıkmayın. Ekipman gerçekten hayati önem taşıyor diyebilirim. Şöyle motorumuza geçelim. Şimdi motorumuzu çalıştıralım. Ve yolumuza çıkalım. Bismillah.
Şu an bozuk yoldan gidiyorum ama aşırı yumuşak diyebilirim. Gerçekten çok güzel esniyor motor. Şimdi vizörümüzü kapatalım. Biliyorsunuz ki kanalımda zaten Kanuni Siha'nın 150'nin de incelemesi var. İşte Siha 150, Aurora'nın Beatrix var. Beatrix veya işte yine aynı segment sayılabilecek bu üçü birbirine rakip, Çin mallarına rakip motorlardan biri diyebilirim. Bu mesela Kanuni'ye göre bence çok daha güzel geldi bana. Daha yumuşak, biraz daha büyük oturması, kıvraklığı, performansı vesaire ona göre çok daha iyi geldi. Bir de ben açıkçası RKS'ye birazcık ön yargılıydım. Hani tamamen Çin malı olduğu için kalite vesaire önceden çok düşüktü. Bu şimdi yeni gelen motorlarla birlikte, yeni çıkardıkları modellerle birlikte performansını, kaliteyi vesaire bayağı yükseltti diyebilirim. Şöyle devam edelim. RKS bu Freccia'nın 2022 modelleri ve 2023'te bazı modelleri yurt dışında direkt montajlı halde geliyor. O gelen modeller açıkçası daha sonra da çıkan modellere göre montajı, kalitesi vesaire daha iyi. Malzeme kalitesi, işte birleştirmesi, işçiliği falan çok daha iyi. Bu motor da yine işte 2023 model, yurt dışından gelen seriden bu da. Hani dediğim gibi RKS ben birazcık ön yargılıydım ama açıkçası bu motoru kullandıktan, gördükten sonra benim bütün ön yargımı kırdı diyebilirim. Şimdi performansından bir bahsedelim. Şöyle bir taba gaz yapalım. Gaz açtığınızda motor güzel yürüyor. Şöyle. Ortalama hızı da motorun tabi motordan motora değişiyor ama 115 ile 125 km aralarında değişiyor diyebilirim. 150 cc demiştik. 16.43 beygir. Bu 16 beygiri gerçekten size fazlasıyla hissettiriyor. Hani benim Max'te de 150 cc bir motor. Ona göre biraz daha baktığınızda torku vesaire biraz daha iyi. Hani kasa büyük olmasına rağmen, ağır olmasına rağmen torku güzel hissettiriyor. Yakıt tüketiminden bahsetmek istiyorum. Yaptığım araştırmalarda motorun yaklaşık 3,5 litre, 100 kilometrede 3,5 litre tükettiği söyleniyor. Şimdi kullanan arkadaşımız da test ettiğinde aşağı yukarı aynı verileri doğruladı diyebilirim. Onda da yaklaşık olarak 200 lira ile 150 kilometre civarında bir yol yaptığını söylemişti kendisi.
Yakıt tüketimi de bu şekilde. Uzun yol falan yapmak isterseniz konfor olarak sizi tatmin edebilecek bir konfora sahip. Süspansiyon gerçekten yumuşak. İki kişi de binseniz, tek kişi de binseniz gerçekten aşırı keyifli. Yoldaki darbeleri vesaire çukurları çok güzel sönümlüyor. Şöyle bir hızlanalım. Tapa gaz yaptık. Tapa gaz yaptığınızda motor böyle bir bağırıyormuş gibi geliyor ama rahatsız edici bir sesi yok açıkçası. Hani güzel bir hızlanma şekli var diyebilirim. Mesela şu an tekrar tapa gaz yaptık. Titreşim olarak da baktığımızda biraz daha alt devirlerde titreşim var. Motorla da ilk defa 110'a çıktım. Beynim sarsılıyor şu an. Frenleri de mesela şu an fren yaptığınızda direkt motor öne kapanıyor. Güzel. Hani olduğu yere çakılacakmış gibi bir hissi var motorun. Şöyle aradan bir geçelim. Şöyle bir uzayalım şimdi. Bakalım ne göreceğiz. Şimdi tatlı bir rampa çıkacağım. Öndeki tur camı bu arada gerçekten çok güzel işe yarıyor. Göğsüme kesinlikle rüzgar vurmuyor. Bunun burada bir de küçük mini, ismini bilmiyorum artık, tur camı ve ek cam. Hani ek siperlik var. Biz şu an onu takmadık. Onu da taktığınızda kaskınızı da gelen rüzgar kesiyor. Ve kesinlikle hiçbir şekilde ön taraftan rüzgar almıyorsunuz. Şimdi şöyle şuradan hafif rampa aşağı bir sallanalım ve devamını ne görelim. Ve motor şu an 121'de. Son hız olarak, top speed olarak 121 diyebiliriz. 121'de kalıyor. 120'lere vesaire çıktığınızda titreşim bayağı artıyor yalnız. Hani seleden de artık o titreşimi hissedebiliyorsunuz. Sele ve gidon artık titremeye başlıyor. Freni de şöyle bastığınızda gerçekten bakın ön taraf bayağı esniyor. Zaten şöyle görebilirsiniz. Bunda süspansiyonun da yumuşak olmasının etkisi büyük.
Süspansiyon yumuşak olduğu için hani ani frenlerde biraz insanı ürkütebiliyor. Çünkü direkt öne böyle kapaklı kapanıyormuş gibi oluyor. Freni altın elbiseli adamın da tabiriyle böyle limonu ezer gibi, limonu sıkar gibi sıktığınızda size güzel bir frenleme zaten sunuyor. Servis olarak da RKS'yi zaten birçoğumuz biliyoruz. Birçok yerde RKS'nin bayisi, servisi vesairesi var. Servis olarak hani tamamen bulunduğunuz, yaşadığınız şehire göre değişiyor diyebilirim. Şimdi böyle tabiri caizse işte merdiven altı motorcular var. Hani bisikletçiden çevrilme motorcular var. Biz onlara gittiğinizde adam sadece, örnek verelim, yağını suyunu değiştiriyor. Başka bir şeyini bilmediği için çok ister istemez memnun kalmayabiliyorsunuz. Veya işte gerçekten bazı bu işi severek yapan abilerimiz de var. Onlar bu işi severek yaptığı için giden birçok kardeşimiz memnun kalıyor. Yine de bu Çin markalarının yetkili servislerine bir iyileştirme gelmesini isterim açıkçası. Biz de ara ara işte Yuki, Ala'da gittiğimiz servis var. Biz hiçbir şekilde memnun kalmadık. Yani adam kafasına göre dükkana çağırıyor seni, randevunu iptal ediyor. Veya işte ben seni bir daha dükkanıma sokmam diye adam bu şekilde bize konuşabiliyor. Yani bunu bir işte Japon grubunda vesaire göremezsiniz bu tarz bir şeyi. Burada bu tarz şeylerle karşılaşabiliyoruz. Şöyle sıfırdan bir kalkış yapalım. 0.60'ı da bu şekilde diyebilirim. Şimdi rampa çıkacağım, o yüzden zorlamayacağım motoru. Fiyat olarak da sıfırları şu an bu motorun 127 bin lira bandında olması lazım. Taksitli vesaire aldığınızda da 129-130 bin liraya falan geliyor. Burada fiyat politikası birazcık yani satış yapan servislerle de bayilerle de birazcık alakalı. Taksit imkanı sağlayanlar var. İşte 2 taksit, 9 taksit, 12 taksit o aralarda taksit imkanları var. Seleden de sizlere bahsetmek istiyorum. Şu an ben oturduğumda sele yumuşak, gayet etli böyle bir selesi var. Poponuzdan bir titreşim vesaire bir şey hissettirmiyor size. Rahat bir şekilde hani yoldaki çukurları vesaire hissettirmediği için yani uzun yol bence rahatlıkla yapılabilir diye düşünüyorum. Şöyle küçük de bir şehir içi turu yapalım ve videomuzu ondan sonra sonlandıralım. Hem şehir içinde de kıvraklığından vesaire ondan bahsetmiş olurum sizlere. Size bakın, çukurlardan falan geçtiğimde amortisörler, süspansiyonlar gerçekten bu çukurları güzel sönümlüyor. Rahatsız etmiyor. Bu hafif böyle zıplamalı, engebeli yerlerde de böyle motor gerçekten çok güzel esniyor. İnsanın hoşuna gidiyor. Ben vallahi çok zevk aldım motoru kullanırken.
Burada biraz selenin de tabii etkisi var. Hani sele de sizi darbeleri falan emdiği için hani etli, hem etli hem de hafif böyle tatlı sert bir yumuşaklığı olduğu için bu konuda sizi rahat ettiriyor diyebilirim. Şuradan mesela kalabalık olan pazar yerine doğru bir girelim. Motorun ön jant 14, arkası 13. Bu ön jantın 14 olmasına bence büyük artısı var. Manevralarda, dönüşlerde vesaire size gerçekten kolaylık sunuyor. Yani motoru daha hakim oluyorsunuz. Böyle durduğunuz yerde çok dengeniz falan bozulmuyor. Daha virajlara falan yatarken, işte yatırırken. Hani çok viraj motoru değil tabii ki ama ister istemez virajda hani böyle tatlı virajlara döndüğünüzde size rahatlıkla böyle güzel bir dönüş sağlıyor diyebiliriz. Bakın kasislerden falan geçerken ben mesela benim Max'ya göre kıyaslıyorum. Kasislerden falan dönerken kasislerden tak tak diye vurmuyor. Benim mesela kullandığım motor süspansiyonu sertti. O biraz daha sert takır takır vuruyor mesela. Bunda öyle bir şey yok. Genel itibariyle değerlendirmeye aldığımızda ben açıkçası bu motoru çok sevdim. Diğer motorlara göre birçok işte ekstrası var. Örnek veriyorum şuradaki cep var işte. Çakmaklık var. Burada USB'si var. İşte ateşleme kesici var. Bu yan ayaklı istediğiniz gibi devreye alıp kapatabiliyorsunuz. Öyle bir güzel özelliği var. İşte burada arka fren için el freni var. Süspansiyonu gerçekten çok güzel, çok yumuşak. Top speed olarak da baktığınızda 120 kilometrelere kadar çıkıyor. 100-110 arasında rahatlıkla seyahat edebiliyorsunuz. Öndeki camımız ayarlı. Yukarı aşağı böyle yani ileri geri yapamıyorsunuz ama böyle eğip kaldırabildiğiniz için oradan da güzel bir avantaj sağlıyor size. Bir tur camıyla bütün rüzgarınızı kesebilirsiniz. Aynalarda videonun başında bahsetmiştik. Aynalarda GP'nin ayna uzatma aparatları vardı. Bununla da gerçekten çok güzel bir size sürüş sağlıyor. Şu an ben omuzlarımı hiçbir şekilde göstermiyor ve mükemmel bir sürüş sağlıyor diyebilirim. Fiyatına göre baktığımızda kendi rakipler arasında ben özellikle Kanuni SH 150'ye göre değerlendirecek olursam ben SH'dan daha çok beğendim açıkçası bunu. Hani Aurora'nın Beatrix'ini kullanmadım hiç ama SH 150'yi kullandım. SH 150'ye göre arasında kesinlikle çok büyük bir kalite farkı var. Tercih edilebilecek güzel bir motor olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Dezavantaj olarak da sadece işte selesinin altı küçük diyebilirim. Motor Çin malı lastiklerle geliyor. Çin malı lastikleri de değiştirdiğinizde yani sizi memnun edecek, keyif verecek motor olacağını söyleyebilirim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum.